Efendim herkese merhaba. Eğitim gündemini konuşmak için yine karşınızdayız. Türkiye'nin önemli gündem maddeleri var. Önemli bir süreçten geçiyor. Ama her şeyin başı yine eğitim demekten bizler vazgeçmiyoruz. Sevgili Müge Arda ile beraber yapacağımız bu yayınlarda her gün hem sorularınızı cevaplayacağız, hem yorumlarınıza yer vereceğiz, hem sizlere bölümleri, üniversiteleri tanıtmaya, onlarla sizleri buluşturmaya çalışacağız. ÖSYM'den haberler bekliyoruz. Anı anına takip ediyoruz. Yayın ekibimiz de takip ediyor. Sonuçların açıklanmasını bekliyoruz. O malum 18 Temmuz işte bugün. Sonuçlar açıklanır açıklanmaz da sizlere hem buradan duyurularımızı yapacağız hem eğitim ve eğitim.com üzerinden sorularınızı cevaplayacağız. Tercihlerinize yön vereceğiz. 7/24 bizlerle eğitim ve eğitim.com üzerinden buluşabilirsiniz. Bugün biraz Mühendislik ve Mimarlık Fakültesi diyerek başlayacağız yayınımıza. Bu alanda tercih yapacak adayların dikkatle izlemesini istiyorum. Çünkü artık tercihleri yapmak sadece kağıt üzerinde bir takım kodlar yapmak değil, bir hayat seçimi, bir yön seçimi. O yüzden lütfen sorularınızla da bize eşlik edebilirsiniz. EGT yayın etiketini Twitter'dan bunun için hazır sizin için bekletiyoruz. Hemen konuklarımla buluşturalım sizi şimdi. Gedik Üniversitesi'ni ağırlıyorum. Mühendislik, mimarlık deyince aslında Gedik Üniversitesi ile başlamak çok doğru bence de. Gedik Üniversitesi Mühendislik Fakültesi Dekan Yardımcısı, Yardımcı Doçent Doktor Sayın Tuba Karahan bize. Hocam hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Yine hoş geldiniz.
Teşekkür ederim, hoş bulduk.
Ve yine aynı üniversiteden Güzel Sanatlar ve Mimarlık Fakültesi. Mimarlığı Güzel Sanatlarla birlikte anmak çok hoşuma gitti açıkçası. Mimarlık Bölümü Öğretim Üyesi Yardımcı Doçent Doktor Pınar Erkan da bizle. Hocam siz de hoş geldiniz.
Teşekkür ederim, hoş bulduk.
Dediğim gibi açılışta da mühendislik, mimarlık deyince Gedik Meslek Yüksekokulu'ndan, Gedik liselerinden, hatta sanayiden, teknolojiden geçen o uzun yolculuğu ekranlara taşımadan olmazdı. O yüzden çok teşekkür ediyorum katkılarınız için şimdiden. Bu tarihsel süreci birlikte anlatalım. Nereden nereye geldi bu yolculuk, üniversite yolculuğu?
Öncelikle biz de çok teşekkür ederiz tabii ki bizi kabul ettiğiniz için, davet ettiğiniz için. Gedik Üniversitesi 2010 yılında ilk olarak Meslek Yüksekokulu'yla eğitim öğretim hayatına başladı. İlk önce 5 programla sadece başlamıştık. Ve bu 5 programı seçerken aslında birçok devlet üniversitesinde yeterli öğrenci gelmiyor sebebiyle kapatılmış olan programlar bir vakıf üniversitesi olmamıza rağmen bizde öncelikli olarak açılan programlardı. Kaynak teknolojisi ve tahribatsız muayene programları bunların önünde gelen en önemli olan programlarımızdan biri. Ve tahribatsız muayene programı Türkiye'de sadece bizim üniversitemizde, bizim meslek yüksekokulumuzda olan bir program. Ve ülkemizin en çok ihtiyaç duyduğu, çünkü sanayi ile bağlantımızı da söylediniz. Ve Türkiye'de bu konuda gerçekten çok ciddi İş gücüne de bir ihtiyaç var. Özellikle uluslararası büyük projelerde Türkiye'de yeterli bu eğitimi alan, uluslararası geçerli diplomalara sahip olan kişiler yeterli olmadığı için maalesef yurt dışından kişileri getirmek zorunda kalabiliyoruz. Bu düşünceyle biz ülkemizin ihtiyaçlarını göz önünde bulundurarak Meslek Yüksekokulu'ndaki bu programlarla yola başlayıp 2011 yılında da Mühendislik Fakültemizi hayata geçirdik. Mühendislik Fakültemizdeki bölümlerimiz her geçen gün artıyor. Bu sene ilk defa Endüstri Mühendisliği bölümüyle de öğrenci alacağız. Diğer bölümlerimizi de kısaca en azından bölümlerimizin belki isimlerine şimdi geçebilirim.
Buyurun. Evet.
Makine mühendisliği, metalürji ve malzeme mühendisliği, elektrik elektronik mühendisliği, mekatronik mühendisliği ve biraz önce söylediğim gibi bu sene ilk defa öğrenci alacak olan endüstri mühendisliği bölümlerimize bekliyoruz öğrencilerimizi.
Endüstri mühendisliğini özellikle çok merak ediyorum. Çünkü çok dahi öğrencilerin çıktığını, hatta mezunlarının çok değişik alanlarda iş bulduğunu biliyorum.
Evet. Evet.
Mutlaka konuşalım ama biraz mimarlık demek istiyorum.
Evet.
Şimdi sevgili hocam, açılışta da anons ederken dedim ki güzel sanatlarla mimarlığı yan yana anmak ne kadar güzel. Çok kulağa çok hoş geldi. Öncelikle tebrik ediyorum bu fakülte sayesinde sizi. Peki mimarlık nasıl bir alan, nasıl öğrenciler bekliyoruz biz buraya?
Evet, şimdi mimarlık, güzel sanatlar ikisi bir arada bir ülkenin, toplumunun hem ruhunu hem karakterini oluşturan iki alan olarak karşımıza çıkıyor. Yani binalar kendi başlarına inşa olmuyorlar. Toplum içerisinden çıkan yaklaşımlarla, o toplum yapısı, adetleri, gelenekleri, görenekleriyle yapılandırılmış çevre oluşuyor. Dolayısıyla o anlamda mimarlık çok önemli. Güzel sanatlar da yine onunla paralel doğrultuda önemli bir unsur olarak karşımıza çıkıyor. Bizim fakültemizde ve 3 bölümümüz var. Güzel sanatlar ve mimarlık haricinde, yani mimarlık, iç mimarlık bölümü, mimarlık bölümü ve görsel iletişim tasarım bölümü olarak fakültemizin 3 bölümü var ve bütünlüğü de böyle sağlıyoruz fakültemiz içerisinde.
Evet. Evet. Hocam biraz şimdi yine mimarlığa döneceğiz. Mimarlıkla da ilgili olarak tercih edecek adaylar adına sorularım olacak ama biraz mühendislik diyelim yine. Sizi yıllardır programlarımda ağırlıyorum. Her seferinde büyük bir coşkuyla anlattığınız şu metalurji ve malzeme mühendisliği bölümünü biliyorum.
Evet.
Onu sormak istiyorum. Geçen yılda projelerden bahsetmiştiniz. Çok heyecanlıydınız. Öğrencilere yansımalarının pratik hayatta çok farklı olacağını iddia etmiştiniz. Hem bu bir yıl nasıl geçti hem şimdi tercih yapacak adaylar nasıl bir bölüme gelecekler?
Evet.
Metalurji malzeme mühendisi tabii kendi mesleğim de olduğu için ve maalesef olması gerektiği gibi yeterince önem verilmediği ve doğru bilinmediği için aslında hep üstüne vurgulayarak anlatmak istiyorum. Çünkü metalurji malzeme mühendisliğinin genelde sadece metal sektörü, döküm sektörü diye bir kısıtlama olduğu düşünülüyor. Aslında adı üzerinde metalurji ve malzeme denildiği için metal, seramik, plastik, kompozit, aklınıza gelen A'dan Z'ye bütün malzemeleri içeren, bunların cevher olarak çıktıktan sonra şu anda kullandığınız şu bardak, bu masamız, kullandığımız kalem, kameraman arkadaşların kullandığı bütün aletlerin içinde aslında metalurji malzeme mühendislerinin ürettiği ufak malzemeler var.
Evet.
O yüzden de çalışma alanı çok geniş. Bu örnekleri de hep verdik. Uçak uzay sanayi, otomotiv sanayi, aklınıza gelen her türlü endüstri alanında neredeyse her departmanda bu mühendislerin çalışması mümkün. Bunu hep sözlü söylüyordum ama ben kendim de geçen sene 1,5 yıl doktora sonrası çalışmamı yapmak üzere yine uçak uzay sanayi ile ilgili bir konuda Amerika'da böyle bir konuda çalıştım. O yüzden öğrencilere bunu söylerken bunu gerçekten hayata da geçirmiş olduk. Metalurji malzeme mühendisliği aslında diğer bütün mühendisliklerin de temeli, anahtarı. Çünkü malzeme olmadığı zaman diğer mühendislerin de işlerini devam ettirebilmeleri mümkün gözükmüyor biliyorsunuz.
Evet.
Makine mühendisliği çok temel bir mühendislik, o yüzden çok önemli. Mekatronik şu anda çok trend ve gelişen bir mühendislik ve birçok yerde artık otomasyona geçildiği için mekatronik aynı zamanda birçok mühendisliğin karması, interdisipliner çalışan bir mühendislik dalı. Makine, elektrik, elektronik ve bilişimin de olduğu ve şu anda günümüzün gerçekten ihtiyaç duyulan bir meslek dalı. Endüstri mühendisliği sizin dediğiniz gibi yine bütün endüstri alanlarında, işletmelerde ihtiyaç duyulan, yine o da çok önemli bir mühendislik. Biz zaten üniversitemiz içerisinde hem meslek yüksekokulu'nda hem mühendislik fakültesinde üniversite sanayi işbirliğini yaşatmaya ve öğrencilerimize sadece teorik bilgiler değil, olabildiğince pratik bilgilerle de onları donanımlı bir şekilde göndermeye çalışıyoruz. Elimizden geldiğince staj konusunda hem kendi kuruluşlarımızda hem farklı kuruluşlara yönlendirerek çocukları yalnız bırakmamaya çalışıyoruz. Zaten stajlarda biz destek olduktan sonra iş alanında bizim çok fazla bir desteğe, bizim desteğimize pek ihtiyaçları olmuyor. Kendileri çok daha rahatlıkla bulabiliyorlar.
Evet. Peki hocam, şimdi Mimarlık Fakültesi tercih eden adaylardan biliyorsunuz çok adayla görüşüyoruz biz bu dönemde. En çok şu soruyu duyuyorum. Yani ben puanım ve sıralamam yetiyor aslında. Ben mimarlıkta istiyorum, istediğimi hissediyorum. Bu felsefe, anlatılan şeyler beni çok heyecanlandırıyor. Ama yeteneğim olduğundan emin değilim. Çöpten adam bile çizemiyorum ben mesela. Kalemle ilgili, hani böyle çizimle ilgili kendimi çok yeterli görmüyorum. Tercih etmesem mi acaba diyen arkadaşlar var. Siz bu tip insanları, bu tip adayları nasıl yönlendiriyorsunuz?
Şimdi tabii mimarlık ve iç mimarlık için çizim yapabilmek önemli. Bir yetenek önemli bu anlamda ama yeterli değil. Ondan daha önemli olan bir çalışma azni olması gerekiyor. Heves, istek olması gerekiyor ve Bu program içerisinde disipline olabilme eğilimi olması gerekiyor öğrencide. Yani bir öğrenci çok yetenekli dahi olmasa, eğer çalışmaya niyeti varsa, başladığı işi bitirmeye hedef olarak koyabiliyorsa o zaman orada bir mesafe kat edebileceğimizi biliyoruz. Bu her iş alanı içinde geçerli olan bir şey tabii ki. Dolayısıyla mimarlık destekliyoruz.
Destekliyor musunuz peki öğrencilerinizi bu anlamda?
Bir de şöyle bir durum var. Yani mimarlık dediğimiz şey sadece çizimden ibaret bir şey değil.
Evet.
Bir kere öncelikle bir düşünce, bir yaratıcı fikir, bir yaklaşım ortaya koyarsınız ve onun anlatmak için kullandığınız bir şeydir çizim ve çizgiler.
Evet.
Ve şimdi tabii artık teknoloji ileri boyutta kullanılıyor. Bir takım programlar var, bilgisayarlarda çizim yapabiliyoruz. Biz eğitime ilk başlarken öğrencilerimizin ilk sene muhakkak elle çizim yapmalarını istiyoruz ve bilgisayarla çizim kabul etmiyoruz ilk yıl yapılan eğitim sırasında. Çünkü biliyoruz ki bununla ilgili veriler var, bilgisayar bilimsel çalışmalar var. Bu el beyin koordinasyonu çok önemli ve elle beraber o düşüncenin işler hale gelebilmesi için çizilmesi, o elin kullanılması gerekiyor ve fikirlerin kağıt üzerine elle yansıtılması gerekiyor. Çünkü çizdiğiniz şeyi aklınızda tutabiliyorsunuz ve o yerleşiyor beyinde.
Evet.
Dolayısıyla böyle bir durum söz konusu.
Böyle bir koordinasyonu var aslında. Evet.
Dolayısıyla ilk yıl bu konuda çok titizleniyoruz ama zaten ikinci, üçüncü, dördüncü yıllarda bilgisayar destekli tasarımlar ön plana çıktığı için bu anlamda çocuklar bir alanda kendilerini geliştirebilecekler ve eksik oldukları, o kadar iyi olmadıkları taraflarında hani telafi edebilme imkanları var. Biz de bunu destekliyoruz. Çünkü fikir de üretmek çok önemli ve eğer çocuk çizimi çok iyi yansıtamıyorsa o yaratıcı tarafını, fikrini nasıl ifade edebileceğini örnekleyerek, teşvik ederek, göstererek desteklemeye çalışıyoruz.
Evet.
Onun için çok iyi çizim yapamıyorum veya bu konuda kaygılarım var diye öğrenciler, adaylarımız tedirgin olmamalı. Karar vermeleri gereken iki kriter var. Bir tanesi severek bu işi yapmak çok önemli.
Evet.
Her alanda olduğu gibi. Çünkü ömrünüzü mesleğinizde geçireceksiniz. Yani aile, arkadaşlar hayat içerisinde çok önemli. Ama meslek bütün ömrünüzün büyük bir kısmını kaplayacak olan bir alan. Dolayısıyla onu sevmeden yapamazsınız, yaşayamazsınız. Yani onun için
Odaklanmak ve istekli olmak çok önemli diyorsunuz.
evet, bir kere severek bölümü seçmeleri gerekiyor. Ondan sonra da çalışmaya niyet etmeleri gerekiyor. Çünkü mimarlık aynı zamanda diğer bölümlerden biraz daha farklı olarak, yani öyle derse gitmeyerek, son noktada çalışarak çok mesafe kat edebileceğiniz bir bölüm değil.
Bölüm değil.
Onun için ama öğrenciler de bunu baştan fark edemeyebiliyorlar. İşin içine girdikten sonra bunun farkına varıyorlar. Biz de onun için uyarılarımızı yapıyoruz. Ben de şimdi tekrar burada söyledim ama Kriter budur bölüm seçerken.
Peki şimdi buradan biraz öğrenci yeterliliklerine dönmek istiyorum. Türkiye'deki liselerin başarı kriterleri her gün sıralanıyor. Ta ortaokuldan lise seçimleri yapıyor veliler ve öğrenciler. Ama biz hep sorguluyoruz. Üniversitesine kapısına gelmiş öğrenci, tercih etmiş, yerleşmiş öğrenci bir üniversiteli olacak yeteneklere, yeterliliklere sahip mi diye. Mühendislik alanında da bu çok önemli bildiğim kadarıyla. Siz nasıl buluyorsunuz mühendislik alanında tercih yapan öğrencilerin yeterliliklerini ve siz üniversite olarak bu alanda eksikliği olan öğrencilerinize, adaylara neler, nasıl destekler sağlıyorsunuz?
Tabii maalesef liselerden gelen öğrencilerimiz, belki meslek lisesinden gelen öğrenciler kısmen pratik anlamda biraz daha yoğun bilgiye sahip oluyorlar ama mühendislikle ilgili spesifik olarak çok yoğun donanımlı olarak gelen lise öğrencisi her zaman pek mümkün olmuyor karşılaşmamız.
Evet.
Ama sonuçta bu eksiği kapatabilmek çok sorun değil. Biraz önce de özellikle vurguladığım gibi sadece teorik eğitimle değil, olabildiğince pratik eğitimlerle arkadaşları destekleyerek bu eksiği olabildiğince hızlı bir şekilde tamamlamaya çalışıyoruz ve sadece bilgi eksiklikleriyle değil ama çalışma hayatına atıldıkları zaman, asıl bu mesleğin içine girdikleri zaman karşılaşabilecekleri şeyleri kendilerine göstererek bu problemi ortadan kaldırmaya çalışıyoruz elimizden geldiğince.
Hocam şimdi Gedik Üniversitesi ama tabii ağırlıklı mühendislik ve mimarlık konuşuyoruz fakat pek çok değişik bölümleri de var. Bu bölümleri de hatırlatalım adaylara. Kulaklarında kalsın istiyorum. Hem tercih döneminde de konuşalım. Hangi bölümlere davet ediyoruz üniversite olarak?
Üniversitemizin 4 bölümü, 4 fakültesi var. Mühendislik Fakültesi, Güzel Sanatlar Mimarlık Fakültesi, İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi ve Spor Bilimleri Fakültesi olmak üzere.
Hı hı.
Dolayısıyla ve bu fakülteler içerisinde de tabii alt başlıklar halinde farklı bölümlerle üniversitemiz hizmet veriyor. Bunu 4 hali hazırda yerleşkemiz var. Bunlardan ikisinde eğitim ve öğretim devam ediyor. Bir tanesinde konuk evimiz var.
Hı hı.
Dışarıdan gelen öğrencilerin barınma ihtiyacını karşılamak üzere. Kartal yerleşkesinde İktisadi İdari Bilimler Fakültesi, Mühendislik Fakültesi ve Güzel Sanatlar ve Mimarlık Fakültesi eğitim ve öğretime devam ediyor. Yakın zamanda inşaatına başlanacak olan bir kampüs çalışması devam ediyor. Onun planları, projeleri tamamlanmış durumda. Hani eli kulağında başlaması inşaatının. Dolayısıyla o da yine Kartal Pendik arasında 72 bin metrekare bir alan üzerine düşünülen bir güzel kampüsümüz olacak herhalde önümüzdeki yıllarda.
Hı hı. Buradan bunun müjdesini de vermiş olalım şimdiden.
Evet.
Evet.
Kampüse taşıyacağız öğrencileri.
Evet.
Peki hocam biraz da uluslararası geçerliliği olan eğitimlerinizi konuşmak istiyorum.
Evet.
Web sitenizde de yer alıyor. Sık sık her türlü mecrada dile getirdiğinizi de duyuyoruz. Nedir bu eğitimler?
Biraz önce tam Meslek Yüksekokulu'ndan aslında bahsederken kaynak teknolojisi ve tahribatsız muayene diye bahsetmiştim.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Bizim Gedik Eğitim Vakfı olarak düzenlediğimiz hem kaynak teknolojisi hem de tahribatsız muayene ile ilgili uluslararası geçerli olan eğitimler var. Şimdi kaynak teknolojisini herkes aşağı yukarı biliyor. Bir birleştirme teknolojisi, farklı malzemeleri bir araya getiriyorsunuz.
Evet.
Aklınıza gelen neredeyse her endüstri içerisinde kaynak teknolojisini görmek mümkün. Tahribatsız muayene pek bilinen bir meslek dalı değil. Tahribatsız muayeneyi hatta meslek yüksekokulu'nda da seçen öğrencilerimiz ilk önce sağlıkla ilgili bir bölüm olduğunu zannederek seçip Şubat tatilinde önce yatay geçiş yapmayı düşünüp ama staja gidip stajdaki konuları gördüklerinde, çalışacakları iş sahalarını gördüklerinde bölümden ayrılmaktan vazgeçip hatta mezun olur olmaz kendi işimizi kurmak istiyoruz diyen arkadaşlarımızdı. Tahribatsız muayene dediğimizde malzemeyi kırıp dökmeden, herhangi bir tahribat vermeden yapılan üretim yönteminin sağlıklı bir şekilde gerçekleştirilip gerçekleştirilmediğinin kontrolünün yapılması aslında. Bu da yine uçak, uzay, otomotiv sanayinde ve daha birçok sektörde çok önemli. Bizim nasıl ciğer filmimiz çekiliyor radyografik olarak, aynı şekilde siz bir uçağın veya bir geminin de kontrolünü ona tahrip etmeden, yani oradan bir parça kesip götürmeden direkt olduğu yerde muayenesini yapabiliyorsunuz. Bu ülkemizde de çok ihtiyaç duyulan bir dal. Ve biz Uluslararası Kaynak Enstitüsü'nün Türkiye'deki sorumlu üyesiyiz Gedik Eğitim Vakfı olarak. Gedik Üniversitesi olarak da IIW olarak geçiyor bu kurumun ismi. IIW'nun üyesiyiz. Hatta geçen hafta Avustralya'da IIW'nun genel kurul toplantısına Türkiye'yi temsilen katıldık. Ve bu üyeliğimiz kapsamında Uluslararası Kaynak Mühendisliği dediğimiz Mühendislik Fakültesi mezunlarının katıldığı yaklaşık 500 saatlik teorik ve pratik bir program. Ve bu program sonunda alınan diplomalar sayesinde, bu diplomalar tüm dünyada geçerli olan diplomalar olduğundan uluslararası büyük projelerde bu diplomaya sahip olan kişilerin imza atma yetkileri oluyor.
Evet.
Bu da çok büyük bir artı mühendislik fakültesi mezunu olan kişiler için. Aynı zamanda bu Uluslararası Kaynak Mühendisliği diploma programımıza ek olarak tahribatsız muayene ile ilgili de 5 farklı yöntemde seviye 1, seviye 2 farklı seviyelerde yine uluslararası geçerli olan sertifika programlarımız var.
Evet.
Bunlar bizim öğrencilerimizin üniversitemizden aldığı diplomaların yanına aldıkları zaman kendilerine sadece Türkiye'de değil tüm dünyada sınırsız iş imkanı sunan çok değerli diploma ve sertifika programları.
Uluslararası nitelik kazandırmış oluyorlar aslında.
Uluslararası nitelik kazandırıyor ve şu anda hem meslek yüksekokulu öğrencilerimizin hem mühendislik fakültesi öğrencilerimizin bu eğitimlere biz daha avantajlı olarak katılmalarını sağlamaya çalışıyoruz.
Evet.
Mühendislik fakültesi öğrencilerimizi Daha da yoğun buna talep etmesini sağlamayı çok istiyoruz. Çünkü mühendislik fakültesi mezunlarına, MYO mezunlarına ülkemizin ihtiyacı var.
Evet.
O yüzden bu imkanı olabildiğince sağlamaya çalışıyoruz.
Peki hocam, son birkaç dakikam biraz tercih döneminden bahsetmek istiyorum. Adaylar tercihlerini yapacaklar. Belki bir kısmı kafasında oluşturdu bile. Bir kısmı puanını bekliyor, sıralamasını bekliyor. ÖSYM'den de aldığımız haberlere göre an be an bekliyoruz. Bugünün akşam üzeri, belki öğleden sonraki saatlerde mutlaka sonuçların açıklanacağını söylüyorlar. Şimdi akabinde tercih dönemi fiilen başlayacak ve ardından da resmi tercih dönemine girecek. Peki üniversiteler ne yapacak bu dönemde? Üniversiteler kapılarını açıyorlar öğrencilerine. Gedik'te durum nasıl olacak?
Biz de kapılarımızı açtık, bekliyoruz öğrencilerimizi. Üniversitemize gelebilirler. Kartal yerleşkesi, Kartal metrosunun çok yakınında ve tercih robotlarıyla, danışmanlarımızla ve bu tercih süreci boyunca çocukların yanında olmak için her gün orada olacağız. Hafta sonunda dahil olmak üzere. Bu konuda aramızda iş bölümü yapmış durumdayız. Sabahtan akşama kadar çocukların ihtiyaç sorularını cevaplayacağız, rehberlik yapacağız.
Soruları cevaplayacaksınız, rehberlik yapacaksınız.
Bekliyoruz yani kampüsümüz açık.
En çok size şu soru gelecek. Bu kadar mühendislik alanı var. Ben bunların arasındaki farkı nasıl öğreneceğim, nasıl bileceğim ve tercih edeceğim diyecekler adaylar. Son bir dakikam, onlara ne tavsiye edersiniz? Mühendislik tercihlerine bakarlarken nelere dikkat etsinler?
Bir kere biraz önce Pınar Hocamızın da belirttiği gibi öğrencinin seçtiği bölüm bundan sonra hayatının çok büyük bir kısmını kapsayacak. O yüzden yapacağı işi severek yapması lazım. Severek yapabileceği bir bölümü seçmesi lazım. Birçok yerden bilgi edinmek artık günümüzde mümkün. Ama en sağlıklı bilgiyi edinmek için üniversitelerimizi ziyaret edip bizlerle direkt yüz yüze konuşabilirler. Biz her zaman Mühendislik Fakültesi öğretim üyeleri olarak ben ve diğer hocalarımız hep oradayız.
Bursları da hemen söyleyelim.
Bursları söyleyelim. Mühendislik Fakültesi olarak öğrencilerimizin hepsi burslu. Burslu olmayan öğrencimiz yok. Ya tam burslu ya %50 burs alıyorlar. Ücretli bir kontenjanımız Mühendislik Fakültesinde yok. O yüzden gelirlerse biz her bölümle ilgili teknik anlamda detaylı kafalarına takılan ne soru varsa yardımcı olmaya çalışacağız.
Mimarlık alanındaki bursları da söyleyelim yine.
%50 burs, fakülte bazında %70'i geçen bölümlerimiz var.
Evet.
İç mimarlık, mimarlık bölümlerinde yine %10'un altında ücretli öğrenciler, yine burslu öğrenci sayısı çok yüksek.
Evet.
Görsel iletişim tasarımı bölümünde sadece bir kontenjanımız var ücretli öğrenci için.
Evet. Hı hı.
Dolayısıyla bizim de fakültemizde ve üniversite geneline uygun olarak burs oranları oldukça yüksek. Değişen bölümlere göre, fakültelere göre değişse de değişen oranlarda ve ortalama %80-90'ın üzerinde burs veren bir üniversiteyiz biz.
Peki diğer bütün ayrıntıları yine web sitenizden ve sizleri ziyaret ederek öğrenebileceklerini bildiğim için içim biraz rahat.
Evet.
Ayağınıza ve ağzınıza sağlık efendim.
Çok teşekkürler, sağ olun.
Biz de çok teşekkür ederiz davet ettiğiniz için. Sağ olun.
Evet sevgili üniversite adayları ve bizi izleyenler, kısa bir ara için izin rica ediyoruz. Üniversiteler demeye ve başka bölümleri ve fakülteleri konuşmaya devam edeceğiz. Az sonra buradayız.